Ee, bir kere Öner Hocama çok teşekkür ediyorum. Yani bunu biz e, rakip siyasetçiler olarak, yani e, iktidar partisinin mensubu olan partinin rakibi olan e, başka partinin e, mensubu siyasetçiler olarak bunu söylediğimiz zaman hani rakibimize e, eleştiriyor falan yahut da onu küçümsüyor, onu tahfif ediyor, e, hafife alıyoruz gibi algılanıyor olabilir. Ben kesinlikle yürekten katılıyorum. Dünkü görüntüler, dünkü kongre, dünkü dün olup biten her şey A K P'nin çaresizliğinin göstergesidir. Çaresizliğinin göstergesidir. Gerçekten e, Tayyip Erdoğan'ın orada yaptığı konuşma başta olmak üzere, oradaki o metin başta olmak üzere, orada söyledikleri başta olmak üzere gerçekten çaresizliğin, denizin, denizde kumun bittiğinin göstergesi. Denizde kum bitmiş onlar açısından. Yani muhalefetten e, milletvekili devşirerek, efendime söyleyeyim, e, bir, bir hani dediğiniz gibi enerji e, alacaklarsa, gerçekten bu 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 e, bu bu, bu tabloyu herkes görsün. Vatandaşımız da aslında görüyor. E, vatandaş da bunu görüyor. E, o olup biteni herkes görüyor. Ve e, bir şey daha var. Şunu söylememiz lazım. Yani neden bu kadar çaresiz bir tavır içerisinde kendilerini biz onlara bakıyoruz, görüyoruz. Bu çaresizlik nereden anlaşılıyor? Başka bakıyorsunuz yirmi üç yıl, yirmi dört yıldır bir ülkeyi kesintisiz yöneten bir kadro çıkmış dün. Yani Tayyip Bey'in yaptığı konuşmada gerçekten söylediklerine bir bakalım, altı alta koyalım. Diyor ki biz vergi adaletini e, tesis edeceğiz, güçlendireceğiz. <laughs> Ya arkadaş niye şimdiye kadar güçlendirmediniz? Niye şimdiye kadar vergi adaletini tesis etmediniz? yirmi üç senedir neredeydi yani? Diyor ki aynen cümle, şöyle bir cümlesi var. Çok kazanandan çok almak prensibiyle vergi gelirlerimizi arttıracağız. Arkadaş şimdiye kadar niye almadınız çok kazanandan çok? Niye şimdiye kadar böyle bu prensiple vergi gelirlerimizi arttırmadınız? Aynen şöyle bir cümlesi daha var. Gıdaya erişimi kolaylaştıracağız. Ya şimdiye kadar niye zorlaştırdınız? yirmi üç senedir siz yönetiyorsunuz bu ülkeyi. Şimdiye kadar nasıl zorlaştırdınız? Şimdi mi aklınız başına geldi de gıdaya erişimi, bakın o kadar önemli, gıdaya erişimi kolaylaştıracağız diyor ya. Böyle şeyler söylüyor. Enflasyonu düşüreceğiz diyor. Kim yükseltti arkadaş şimdiye kadar? Kim yükseltti? Yani bizi izleyenler lütfen, yani bir konuşma dinlerken de mutlaka izliyorlardır, mutlaka onlar da öyle bakıyorlardır ama başkalarına da etrafına da bunları anlatsınlar. Bir kere kesin ve bir şey var, yani kesin bir çizgimiz var. Hep bu filtreyle bakmamız lazım. Bizi bu, bu konuşmaları yapanlar, bize bunları anlatanlar aslında yirmi üç senedir hem de kesintisiz bu ülkeyi yöneten insanlar anlatıyor. Bize diyor ki enflasyonu düşüreceğiz. Bize diyor ki gıdaya erişimi kolaylaştıracağız. Bize diyor ki vergi adaletini sağlayacağız. yirmi üç senedir yönetiyorsunuz arkadaş, şimdiye kadar neredeydiniz?
Şimdiye kadar niye yapmadınız? Şimdiye kadar enflasyonu kim yükseltti? Şimdiye kadar ki bu sorunları bizim başımıza kim açtı? Dolayısıyla her bize anlatılanda mutlak surette bu, bu filtreyi, bu, bu filtreye göre bakmamız lazım. Buna göre değerlendirme. Onun için diyorum çaresizlik. Bir de var ya e, Serap Hanım, dünkü konuşmada en dikkat çeken ve beni en, yani içimi acıtan bir cümlesi daha var. Dedi ki e, Tayyip Erdoğan, A K P Genel Başkanı ama Cumhurbaşkanı dedi ki tersine e, beyin göçü, tersine beyin göçünü e, sağlayarak ülkemizdeki insan kaynağını ve e, yetişmiş insan kaynağını ülkemizde çalışmasını sağlayacağız dedi ya. Tersine beyin göçünü temin ederek diyor insan yetişmiş insan kaynağımızın ülkemizde çalışmasını temin ederek. Yahu nasıl yaptınız bizim pırıl pırıl gençlerimizi, bizim yetişmiş gençlerimizi, neden o beyin göçünü ne, neden oldunuz, neden sebep oldunuz şimdiye kadar? yirmi üç senedir bu pırıl pırıl gençlerimizin bu ülkeden gitmesine neden sebep oldunuz da şimdi bana diyorsun ki tersine beyin göçüyle onları ülkemize kazandıracağız. Gerçekten can acıtıcı şekilde bunları söylüyorlar. Onun için söylüyorum bunlar çaresizlik. Gerçekten çaresizlik. Bir başka şey daha var ya. Ya ülkenin e, bir bir siyasi parti kongre, yani o kadar şeye alıştık ki, kanıksadık ki, yani konuşan kişi aslında Türkiye'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı. Yani bir siyasi parti kongresinde konuşuyor. Biz bunu da neredeyse alıştık. Bir siyasi parti kongresinde konuşurken gençler diye hitap ettiğinde Türkiye'nin bütün gençlerine, Türk gençliğine falan hitap etmedi. Kendisinin gençlik kollarına hitap etti. Kadınlarımız falan derken Türkiye'nin bütün kadınlarından bahsetmiyor, kadın kollarından bahsediyordu. Yani böyle bir çarpık düzenin içerisindeyiz. Böyle bir çarpık, böyle bir e, tükenmiş bir düzenin içerisindeyiz. Gün, gün geçtikçe de bunun ağır bedellerini ödüyoruz ya.
Doğru.
Hepimiz ödüyoruz, bütün toplum ödüyor. Ama her defasında bize anlatılan her defa, her sözde, bize yapılan bu hamasi konuşmaların her defasında bizi izleyenler ve onları o konuşmaları izleyenler mutlaka şunu hiç unutmasınlar. Bunu bize anlatanlar, yani bu hikayeleri bize anlatanlar, bu, bu hamasi konuşmaları bize söyleyenler, bu nutukları bize atanlar aslında bu ülkeyi yirmi üç senedir kesintisiz yönetenler. Hem de kesintisiz. Cumhuriyet tarihinde hiç kimseye nasip olmayacak şekilde bu kadar uzun süre kesintisiz yönetenler bize bunları anlatıyorlar. yirmi üç senedir yapamadıklarını şimdi yapacağız, edeceğiz diye tekrar tekrar anlatıyorlar. Ve bize de bunu bir değişim, efendim gelişim, yeni bir şeye başlıyoruz, yeni bir sayfa açıyoruz diye anlatıyorlar.
Toplum bunları artık yemiyor, bunları görüyor. Biz bunu bir tek ben mi söylüyorum? Hayır. Onlar da görüyorlar aslında. Onun için sertleşiyorlar. Onun için çaresizlik diyorlar diyorum. Her şeye bakıyorlar. Bütün bu anlattıklarına rağmen, bütün bu hamasete rağmen, ellerindeki bütün güce rağmen, biraz önce söylediniz ya, bütün güç ellerinde, bütün ellerindeki bu güce rağmen bir türlü Türkiye'nin birinci partisi olamıyorlar. Ölçüyorlar, biçiyorlar, bakıyorlar ki hala birinci parti olamıyorlar. Ve bütün bu hukuksuzluk ve şeylere rağmen, yani ellerindeki bütün güçle muhalefetin üstüne gelmesine ve muhalefeti parçalama çabalarına rağmen bakıyorlar ki toplumun yine yarıya yakını böyle dirençli bir şekilde muhalif tarafta ve onlara direnen bir şekilde hala duruyorlar. Onları parçalayamadılar. Onun için söylüyorum bunların ya, bu, bu dünkü şey tablo bir çaresizlik, dünkü tablo bir çürümüşlük, dünkü tablo aslında denizde kumun bittiğini gösteren bir tablo. Onun için bizi izleyen ve bu düzenin değişmesini talep eden, bu düzenin değişmesini temenni eden, bu düzenin değişmesi için çaba sarf eden herkes bilsin ki hiçbir şekilde umutsuzluğa kapılmayın. Bu kadar bütün bu olup bitene rağmen Türkiye'nin, Türk toplumunun yarıya yakını hala dirençli bir şekilde muhalif bir tutumla hala duruyorlar ve dirençli bir şekilde ve ne yaparlarsa yapsınlar bunu parçalayamadılar. Bunu parçalayamadıklarını gördükçe de hırçınlaşıyorlar. Bütün bu olup bitenler, biraz önce birinci bölümde anlattıklarımız da bununla alakalı.
Evet.
Yani o kadar işte soruşturmalar, soru, yargıyı böyle silah olarak kullanmalar, başka işler, ellerindeki bütün güçleri e, en sert biçimde kullanmaların altında hep bu yatıyor. Görüyorlar, bakıyorlar. Bir türlü bu burayı parçalayamıyorlar. Burayı bir, bir, bir e, çözemiyorlar. Hani çözülmesini istedikleri muhalif toplum kesimleri çözülmüyor bir türlü. Çok şükür ki çözülmüyor. Onun için söylüyorum, hiç umutsuzluğa kapılacak bir şey yok. Biz bu durumumuzun üstüne e, bunu bir kıymet olarak bileceğiz ve buradaki bu umudu e, bir değer olarak bileceğiz ve bundan sonrası için de hem sahada örgütleneceğiz hem de efendime söyleyeyim bu cesareti örgütleyerek bütün muhalif kesimler, bütün muhalif aktörler, en başta da elbette birinci muhalefet partisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki bütün siyasetçiler bu bilinçle hareket edip bu şeyden, bu dar yoldan, bu girdiğimiz, Türkiye'nin girdiği bu dar sokaktan bu ülkeyi çıkartacağız. Bunu yapacağız.
Peki Fatih. Peki Fatih, seninle devam edelim.